Merhaba, hoş geldiniz dersime. Ben Eyüp Hocanız. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört onuncu sınıflar için yazılı sorularını paylaşmaya başlıyorum artık. Birinci dönem birinci yazılı sorularıyla sizlerle birlikte olacağım. Bu soruların P D F'si bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan bilgisayarınıza, tabletinize de indirebilirsiniz. İnşallah soru tuttururuz. Haydi bakalım. Yukarıdaki araştırmayı yapan bir edebiyatçı hangi bilimin verilerinden yararlanmış olabilir diyor. Şimdi bir bakalım. Yayımı bin dokuz yüz on üçte başlayan Halka Doğru dergisi halkın toplumsal seviyesine inmeyi amaç edindi. İmparatorluktaki milliyetçilik hareketleri o sırada iktidarda bulunan İttihat ve Terakki Cemiyeti'nce desteklendiği için kısa zamanda büyük gelişme gösterdi. Milliyetçilik özellikle Türkçülük hareketinin önderi durumunda olan Ziya Gökalp yazılarıyla ve İstanbul Üniversitesi'ne verdiği sosyoloji dersleriyle hem milliyetçilik ilkelerinin aydınlarca benimsenmesinde hem de milli bir edebiyatın yaratılmasında başlıca etken oldu. E baktığımız zaman burada elbette tarih biliminden yararlanacak ama lütfen bu tip soruları böyle tarih deyip bırakmayın. Bir cümle kurun lütfen. Bu araştırmayı yapan bir edebiyatçı tarih biliminden yararlanır nokta. Biz edebiyatçılar biraz gıcık öğretmenlerizdir. Cümle isteriz. Yazım ve noktalamaya dikkat edilmiş cümleler isteriz. E zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın son yaptığı değişikliklere bakacak olursak zaten bu profilde öğrenciler istiyor. Okuduğunu anlayan, anladığını yorumlayan, yorumladığını düzgün bir şekilde yazabilen, duyduğunu anlayıp bununla ilgili yazılar yazabilen öğrenciler istiyor. Haliyle yukarıda araştırmayı yapan bir edebiyatçı hangi bilimin verilerinden yararlanır? Tarih. Olmaz. Ya bunu bir cümle içerisinde sunman gerekir öğretmenine. Haydi bakalım. İkincisi, Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçütler nelerdir yazınız derse eğer. Madde madde şunları yazabiliriz. Mesela dil anlayışının değişmesi, dini hayatın değişmesi, kültürel farklılaşma ki kültürel farklılaşma din hayatının değişmesinin sonucunda da oluşabilir. Sanat anlayışının değişmesi, coğrafi değişim, lehçe ve şive farklılıkları Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçütlerdir. Bunları yazabilirsiniz. E hocam en önemlisi hangisidir? En önemlisi tabii ki dindir. Zira bizim edebiyatımızın başlıklarına dikkat edin. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı. Sonra Batı tesirinde Türk Edebiyatı diye gidiyor ama din bizde her zaman çok etkili. Dolayısıyla en başa din konusunda yazabilirsiniz dostlarım. Peki gelelim üçüncü soruya. Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabelerden ikisinin ismini yazınız derse Göktürk, Uygur, Arap, Latin bunlardan ikisini yazabilirsiniz. Göktürk, Uygur, Arap, Latin fark etmez. Bu dördünden ikisini yazdığınız zaman böyle bir sorudan tam puan alırsınız dostlarım. Peki Dördüncü soru, İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı'nın sözlü edebiyat dönemine ait, sözlü ve yazılı olarak ikiye ayrılıyordu hatırlarsanız, sözlü edebiyat dönemine ait beş özellik yazın derse, sözlü edebiyatın özellikleri, sözlü edebiyat ürünleri arasında destanlar, savlar, sagular, koşuklar yer alır. Yani sözlü ürünler yer alır diye bir cümle kurabilirsiniz. Günlük yaşantıdan izler taşıyan, halkın konuştuğu dille söylenen ürünlerdir bu ürünler. Yani birinci maddeye bağımlı olarak ikinci maddeyi verebilirsiniz. Zira bu dönemde Türkler herhangi bir kültürle alışveriş içerisinde değil, Çinlilerle bir tek alışveriş içerisindeyiz ama Çinliler de set çekmiş. Dolayısıyla bu anlamda yabancı kültürlerin etkisi altında değiliz. Şaman, Kam, Baksı, Ozan gibi adlar verilen kişilerce, bunlar büyücü din adamlarıdır dostlar. Kopuz eşliğinde söylenmiştir bu ürünler deyip sadece bu ürünlerden çıkarak üçüncü maddeyi yazabilirsiniz. Tabiat, aşk, kahramanlık, ölüm, savaş gibi konular işlenmiştir. Yine bu ürünlerde, yine bu ürüne bağlı olarak dördüncü madde. Dil, anlatım, duyuş, zevk itibariyle yabancı etkilerden uzak ve milli bir edebiyat niteliğindedir deyip genel bir özellik verebilirsiniz. Dolayısıyla bu beş maddeyi şöyle aklınızda kodlayabilirsiniz. Yani önce ürünleri verin, sonra o ürünlerle ilgili üç tane madde sıralayın, etti sana dört. Bir de genel bir madde söyle, bu dönem milli bir görüş sergiler, milli bir duyuş sergiler şeklinde beşinci maddeyi de verirsen böyle bir sorudan tam puanı kaparsın. Peki geliyorum beşinci soruya. Aşağıda verilen cümlelerdeki yazım yanlışlarını düzelterek altlarına yazınız demiş. Şimdi buraya kadar yalnız başına geldi olmaz. Bu yalın kelimesinden gelir. Hemen altına yalnız yazabilirsiniz. Biyoloji dersinde köpek balığının familyasını inceledik. Köpek balığı birleşik kelimesinde balık anlamını koruduğu için, ikinci kelime anlamını koruduğu için bunun ayrı yazılması lazım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü derken Cuma'nın büyük yazılması lazım. Çünkü belirlenmiş bir tarihten bahsediyor. Belirlenmiş tarihlerde ay adı nasıl ki büyük yazıldı, gün adının da büyük yazılması lazım. Hemen altına Cuma diye yazalım. Meclis açıldı. Hocam burada bir yanlışlık var mı? Meclisten kastedilen Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğu için özel isim muamelesi görür ve büyük yazılır. Bunda bir sıkıntı yok. Ona yeni bir unvan verildi. Evet, bu güncel bir kelime, daha yenice değişti. Doğrusu eskiden unvandı ama artık doğrusu ünvan oldu dostlarım. Hemen altına ünvan yazabilirsiniz. S G K'nin demesi lazım değil mi? Büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek geldiğinde okunuşa göre gelir ve Türkçe'de K diye bir ses yoktur. S G K'nin diye düzeltirsiniz. Başına yeni bir idareci atandı diye de tamamlarsınız. Peki geliyorum altıncı soruya. altıncı soru iki tane sorudan oluşuyor. Evet. Şimdi birinci sorumuz neymiş? Verilen metnin yapı unsurlarını inceleyeceğiz. Sonra da Metinde yer alan anlatıcı ve bakış açısının işlevini belirleyeceğiz. Tamam. Şimdi İsfahan'da yaşayan bir hükümdarın ve keşiş haznedarının çocuğu olmamaktadır. Keşişin karısı ve hanım sultan bir gün yolda kırklardan ermiş bir ihtiyarla karşılaşırlar. İhtiyar hanım sultana bir elma, bir de ayva fidanı verir. Fidanları önce meyve vermez. Bu duruma üzülen hanım sultanın rüyasına giren ihtiyar adam fidanın meyve verdiğini müjdeler. Hanım sultanla keşişin karısı elma fidanlarının meyvesini ikiye bölerek yerler. Çocukları olursa birbirleriyle evlendirileceklerine dair söz verirler. Zaman geçer, keşişin kızı, hükümdarın ise oğlu olur. Hükümdar oğluna Ahmet Mirza, keşiş ise kızına Kara Sultan adını koyar. Bir gün keşiş hükümdarın oğluyla kızının evlenmesinin dinen uygun olmadığı kararına varır. Sözünden cayar ve ailesiyle Zengi'ye taşınır. Ahmet Mirza genç bir delikanlı olur. Bir gün arkadaşı Sofu ve Zengi'ye gittiğinde bir bahçede Kara Sultan'ı görür. Mirza Aslı'nın nedir diye sorduğunda o da Kerem eyle diye cevap verir. Mirza kızın ismini Aslı, kendisinin ismini Kerem koyar. İkisi de birbirine aşık olurlar. Hükümdar ve keşiş Aslı ile Kerem'i nişanlarlar. Keşiş ve karısı kızını nişanladıktan sonra kaçar. Kerem Sofu ile birlikte Aslı'yı aramaya karar verir. Aslı ile Kerem halk hikayesidir karşımızdaki. E şimdi baktığımızda mekan Isfahan, bahçe, yol üzerinde bir muhabbet vardı ve Zengi'ye gidiyorlardı değil mi? Zaman belirsiz, halk hikayelerinde zaman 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 belirsiz olabilir. Kişilere, şahıs kadrosuna baktığımızda hükümdar, hanım sultan, keşişin karısı, keşiş, Kerem, Ahmet Mirza, Aslı, Kara Sultan ve Sofu. Olay örgüsü ise hükümdar ve keşişin çocukları olmamaktadır. Keşişin karısı ve hanım sultan yolda bir ihtiyar ile karşılaşırlar. Ve bu ihtiyar çocukları olması için onlara bir elma, bir de ayva fidanı verir. Bu fidanlardan olan meyveleri yerler ve bir süre sonra çocuk sahibi olurlar. Ailelere doğan çocukların evlenmesi şartı koşulur. Ancak keşiş bu çocukların evlenmesinin uygun olmadığına karar verir ve başka bir yere taşınırlar. Olaylar bu şekilde ilerler şeklinde söyleyebiliriz. Peki metinde yer alan anlatıcı bir kere hakim bakış açısı ve anlatıcısı. Çünkü her şeye hakim, her şeye hakim ve üçüncü kişili anlatım var. Yani o gider, gelir, yapar, değil mi? Hep o anlatımı kullanılmış. Dolayısıyla bakış açımız hakim, anlatıcı ise üçüncü tekil anlatıcıdır dersek tam puanı alırız dostlarım. Peki bu parçada ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bir bakalım. Sevinç Han öteki boylara da elçiler gönderip birleşmek ve Moğollardan öç almak üzere anlaştı. Nokta. Hepsi birleşerek Moğol üzerine yürüdüler. Moğollar çadır ve sürülerini bir yere yığıp etrafında hendek kazdılar, beklediler. Sevinç Han geldi, virgül, vuruş başladı. On gün savaş oldu. On günde de Moğollar üstün geldi. Bunun üzerine Sevinç Han bütün han ve beyleri topladı. Gizlice görüştüler. Sevinç Han, evet buraya ne yapacağız? Tırnak açacağız. Cümle geliyor çünkü. Biz bunları hile yapmazsak işimiz bitiktir. Nokta, tırnağı kapattık diye devam etti.
Moğollar virgül güçsüzlükten kaçtıklarını sanarak bunları kovaladılar. Tatarlar dönüp çarpıştılar diyerek böyle bir metin çıkarsa karşımıza bu şekilde noktalarsak tam puanı almış oluruz. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. En baba notlar inşallah yüz alırsınız. Kendinize iyi bakın. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.